Başka ne oyunlar oynuyorsun? CSGO falan giriyorum bazen.
Hızlı B ve hızlı şey yapıyorlar. A yapacak muhtemelen. B yok gibi de.
Helal. Helal. Helal o.
Helal. Abi diyorum ya. Biliyorum. İmkanı yok değil mi?
Nesin be?
Taşımacılık. Faramura taşımacılık. Bomba geldi. Mid'den mi geldi o bomba? Nereden geldi? Sen abi taşı bize. Taşı taşı taşı.
Ortaya bomba atalım.
Nerede lan bu adam?
Kafanı iyi salın, iyi salın. Klip alsın, iyi salın. Acı acı acı.
Bomba uzundaydı da.
Short'ta pusmuştu herhalde.
Short. Abi.
Aha biri kapışıyor.
City City.
Harbi CT CT.
Vurmayın, vurmayın, vurmayın.
Bak.
Aa.
O sarı kutunun orada abi aralık vardı ya.
Bizimkiler tam gidiyor. Helal.
Fara sikeyim.